Survivor'da bu haftanın ikinci dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Adem Aycan resleşmesi. Bakın Survivor'da kim bu hafta ikinci dokunulmazlığı kaybederek elenme adayı çıkartmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını ezici bir üstünlükle mavi takım kazanmıştı. Aslında herkes Dilşah gittikten sonra mavi takım bitecek derken kırmızı takım yine şaşırtmayarak yenildi. Bunun da en büyük sebebi zaten takımdaki zayıf halkaların sürekli olarak korunması ve finale kadar taşınmaya çalışılması. Bu konuya sonunda birisi net bir şekilde tepki gösterdi. O kişi de sağ olsun ki Aycan. Aycan bu duruma artık daha fazla dayanamayarak yeter artık. Yani sürekli olarak el birliğiyle Sema'yı finale taşımaya çalışıyorsunuz. Sizce hak ediyor mu deyince Adem'le de Hikmet'le de arası bozuldu. Hem oyun alanında hem de tekneyle oyun alanına gelirken çok büyük kavgalar yaşandı. Adem'le Aycan birbirine girse de Hikmet sürekli olarak şımarık Avrupalı, yeter artık şımarık diye bağırışları da çoğu Survivor severi kızdırdı. Çünkü Survivor izleyen çoğu kişi Sema'nın artık elenmesi gerektiğini ve haksızlığın diz boyuna kadar arttığını söylüyor. Bu yüzden hem Adem'e hem de Hikmet'e oldukça fazla bir şekilde tepkiler var. Arkadaşım sence bu kavgada Hikmet mi, Adem mi, Aycan mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.